Abla ekonomiyi soruyorum. Ne durumda geçim ablam?
Çok kötü abi. Çok kötü.
Neden abla kötü?
Abi ya boş ver, bana sorma ben.
Çoluk çocuğun geleceği ne olacak abla?
Çocukcuğun geleceği çok kötü zaten. O yüzden kötü.
Bu çocuklar için konuşman lazım abla, kurban olayım.
Vallahi abi arkadaş dedi. <laughs> Boş ver abi ya.
Erken seçim şart mı?
Şart şart. İmamoğlu'nun çıkması şart. Sen aynen bunu ilet abi. İmamoğlu'nun çıkması şart.
Evet söyle kardeşim.
Vatandaşın gerçek gündeminde ne var?
Vallahi nasıl yani Türkçe enflasyon, hayat çok pahalı kardeşim.
Ne durumda ekonomi?
Her şey Almanya'da kötü, burası da kötü. Yani gerçekten ama Türkiye'yi çok seviyorum. Burada da hayat pahalı, Almanya'da da hayat pahalı. Herkes <laughs> ne diyeyim yani, ne söyleyeyim?
Almanya'dan buraya tatile mi geldik pahalı olduğu için?
Hayır, burası o kadar pahalı değil ki. Bana göre uygun aslında.
Almanya mı pahalı?
Almanya daha pahalı bence.
Peki neden Türkiye'ye yerleşmiyoruz?
Ya Allah nasip ederse onun da vakti zamanı var.
Ne zaman vakit ve zaman?
Şimdi ben sana bir şey sorabilir miyim? Nerelisin sen?
İzmit Kocaeli.
Peki İstanbul'da ne işin var sormam ayıp olsa. O zaman niye İzmir'de kalmadı?
Ama vatanım bu.
E tamam ama mesela sen İzmirlisin.
Ben vatan değiştirmedim. Siz vatan değiştirmişsiniz.
E tamam ben... Ama olsun ama sen İzmirli değil misin şimdi? Tamam.
İzmit Kocaeli.
İzmir'de niye çalışmıyorsun? Şimdi bak ben bir şey söyleyeyim.
Araya girebilirim.
Yok girme.
Ha, girerim girerim. Bak şimdi Almanya Almanya değil mi?
Girme.
Ben Almanya'da doğdum. Tam Türkiye'de yaşıyorum.
Ha, ben de doğdum.
Abim, kardeşim Almanya'da. Yeğenim iki tane çocuğu var. Alman devleti bakıyor. Her şeyini veriyor. Sen Almanya pahalı falan deme. Almanya pahalı değil.
Pahalı. Bir şey söyleyeceğim. Değil. Bak bir saniye.
Değil kardeşim, değil.
Nasıl pahalı değil kardeşim?
Değil canım yani.
Ve mezun olmuş büfede.
Sen gidip Münih'in ortasında ev tutarsan tabii ki 2000 diyor.
Bir saniye, bir saniye. Bir saniye, bir saniye kardeşim. Ben üç kadın.
Sen git Etiler'de de pahalı.
Mikro bir saniye.
Tabii yeter.
Ben
Taksim'de 150-200 milyon.
Ha yani.
bir saniye. Bir saniye ben ama 3 var diye çalışıyorum ama.
Bugün senin kontürün var, kontürün var.
Dur onu söyleyeceğim.
2000 kontüre sen, 2000 kontüre.
Bir saniye.
Senin kontürün var.
Sen
2000 kontüre 2000 saat konuşuyorsun Almanya'da. Burada 2000 kontürün var. 10 dakika konuşuyorsun. Ya lütfen şey yapmayın.
o zaman niye ama Almanya'da da hayat pahalı kardeşim?
İnsanları yanıltmayın. Sen alım. Benim kardeşim, hayır, benim kardeşim Almanya'da 100 euroya, 100 euroya, 100 euro Türk parasına çevirme.
Pahalı. Bir saniye Türkiye'dekiler diyor ki, Türkiye'deki kimse diyor ki, kimseye diyorlar ki param yok diyorlar, bütün kafeler dolu.
Sen bağırmadan bağırmadan bak.
Bütün, hayır ama sinirleniyorum, bütün kafeler dolu kardeşim.
100 euroya 10 günlük yiyeceğini alabiliyor.
Her taraf dolu. Vallahi Tayyipçiyim sonuna kadar.
İçkisini de alıyor, her şeyini alıyor.
Tayyipçiyim. Hadi.
Ya Tayyipçilikle ne ilgisi var?
Vallahi Tayyipçiyim. Seviyorum Tayyip'i. İyi ki var. Cumhurbaşkanım. Hadi.
E o zaman bir şey örtün o zaman, örtün bir, örtün bir.
Ha, tabii senin tuzun kuru, senin tuzun kuru.
Gel burada yaşa.
Yazıklar olsun ya. Ya 100 euroya, 100 euro maaşının 25'te, ya 1 bölü 25'i değil mi?
Çöpten besleniyor ya.
2500 euro alıyor. 100 eurosunu harcıyor. Kaç lirası gidiyor? 10 günlük yiyeceğini alıyor. Ya ben burada gidiyorum 4000 liraya. 4000 liraya bir şey alamıyorsun yani.
Bir poşet gelmiyor.
Heh. Yani burada kim söylüyorsa yalan söylüyor. Yani gitsin araştırsınlar ondan sonra. Ya öyle deme, yine güzel konuş, yine şeyle önemli değil de. Yani herkes alım gücüne göre düşünmesi lazım. Oradaki alım gücü yüksek. Burada alıyorsun. Ben emekliyim, 14.500 lira alıyorum. Ne alabilirsin ona ya?
<laughs> Bir depo kaça doluyor abi? Yok, 2500 liraya doluyor. 2000-2500.
Ya etin kilosu kaç para?
Gitti ya, %20 gitti, %20 gitti.
Ha, ha, kiralar o he.
Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Öyle havadan konuşanlara da inanmayın.
Böyle havadan konuşuyorlar. Tayyip'miş, oymuş.
He? Yani.
Teşekkür ederim abi. Abi sence ne durumda ekonomi gidişat?
Durum vahim kardeşim. Ben de emekliyim. 14.500 lira.
Nasıl abi ay sonunu getiriyorsun 14.500 TL?
Ay sonunu, ay başını getiremiyoruz abi sen. Bir haftada bitiyor 14.500 lira.
Ama AK Parti Urfa Milletvekili hanımefendi açıklama yaptı. En refah içinde yaşayan bizim emeklimiz dedi.
14.500 lira vereyim yaşasın abi.
Yaşayabilir mi abi?
50 bin lira vereyim yaşasın o kim söylediyse onu.
Yaşayabilir
50 bin liraya abi 5 gün. 5 gün yaşar o adam. Uzaktan davulun sesi hoş geliyor. Yani dibin de altındayız yani.
mi? Ne peki abi, nasıl düzelecek cennet vatan? Çare ne?
Vallahi eğitim yok. Ekonomiye yatırım yok. Tarım bitmiş, hayvancılık bitmiş. Hiçbir şeye yatırım olmadığı zaman, üretim olmadığı zaman düzelme imkanı var mı? Yok. Yani biraz karamsarız yani o konuda.
Erken seçim şart mı?
Vallahi olursa bazı şeyler belki değişir.
Teşekkür ederim abi çok.
Abi sormaya ne gerek var ya, berbat durumda. Vatandaş yaşamak için çalışmıyor ki. Çalışmak için yaşıyor adeta. İnsanlar mutlu olmak için çalışayım derken hayatlarını heba ediyor bu ekonomide. Bir diğer ülkelere bak abi. Bir de bu ülkeye bak, sen de farkındasındır. Boşuna yani söylemeyeyim şimdi. Zaten ortadayız. 60 yaş üstü insanlar çalışmak durumunda kalıyor. Gerisini diğerlerine.
Çalışıp da inşaatta ölen bir dayımız vardı 70 yaşında. Ben demiş, iş arkadaşlarına demiş ki çalışmaya ihtiyacım var demiş ve o günde vefat etmiş iş kazasında.
İnsanlar keyfi sokakta yaşıyor mesela Amerika'da. Burada zorunda olduğu için vatandaş sokakta yaşıyor. Böyle de bir durum var. Yani artık bazı şeyler zorunda kalıyoruz. Ya daha da bir şey demek istemiyorum ben abi bu kadar.
Geleceğin ne olacak? Bir gelecek
Gelecek ya her gençte olduğu gibi benim de gelecek kaygım var. Hayallerimizi yaşayamıyoruz. Ya ben mesela öğretmen olmak istiyorum. Atanamıyoruz mesela. İnşallah oluruz tabii. İsteyen herkes olur inşallah. Atanamıyoruz. Sağlıkçılar da atanamıyor. Kimse atanamıyor. Gençlerin durumu kötü. Yaşlıların durumu kötü. Böyle inşallah daha da iyi oluruz abi.
erken seçim şart mı sence?
Ya şart tabii ya. İnşallah hakkımızda hayırlısı olur diyorum abi.
Amin inşallah, dua et. Abla ekonomiyi soracağım. Ne durumda geçim ekonomi?
Emeklinin maaşı sıfır. Değil mi? Zor geçiniyoruz. Allah'tan işte böyle yürü.
Manda yoğurdu yiyemiyor mu abla?
Nerede bulacaksın dayıcı?
Kestane balı.
Yok.
Ama porsiyonları küçültün diyor Emine Erdoğan.
Küçülttük zaten. Küçülttük.
Erken seçim şart mı abla?
Şart. Şart. Erken seçim şart.
Sandık gelsin diyorsun.
Gelsin tabii ki.
Teşekkür ederim. Ekonomiyi soruyorum abi, geçim ne durumda?
Abi ne ekonomisi ya? 14 lira maaş veriyor, 30 lira kira veriyorum, elektrik, su, doğalgaz. Adam mı vuralım, hırsızlık mı yapalım, kas mı yapalım ya?
Ne yiyorsun, ne içiyorsun abi, kurban olayım.
Ne yiyeceğim abi? Bir simit yiyorum, başka bir çorba içiyorum, bu da 30 lira çorba.
Bu zalimlik değil mi abi peki?
Zalim, zalim. Ne yapmamız gerekiyor? Soruyorum, ne yapmamız gerekiyor ya?
Adam kendi şeyini çevresini aldı. Trilyonlarca para verdi. Bana 14 lira maaş veriyor. Ben 30 lira kira veriyorum abi. Buyur gel de geçin. Gel de geçin. Simit olmuş 20 lira. Bir çorba içsen 100 lira. Adalet bu mu ya? Yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum abi.
Nasıl şart mı abi erken seçim? Sandık gelsin mi?
Gelsin abi. Gelsin.
Ülkenin AKP'den kurtulma vakti geldi mi peki abi?
Gelsin abi. Ben oy verdim. Zamanına bak, ben oy verdim. Elim kırsaydı vermeseydim. Gelsin abi. Teröriste oy veririm, ona oy vermeyeceğim.
O kadar mı abi?
O kadar mağdurum abi. Ama bu kadar da adilik olmaz. Bu kadar şerefsizlik olmaz. Yeter abi ya. Bıktım abi. Ben 65 yaşındayım ya. Benim dünyam bitti benim ya. Ne yapayım ben abi? Ben bak evden de uzaklaştım. Evden de gitmiyorum ya. Ödeyemiyorum kiramı. Nasıl olacak bu iş?
Çok pişman mıyız abi oy verdiğin için?
Pişman abi. Çok pişmanım. Hangi şey bu?
Teşekkür ederim. Bir soracağım abla, ne durumda geçin?
Ekonomi çok kötü.
Berbat.
Neden abla berbat?
Artık bilemem.
Gel abla gel.
Çok berbat, çok.
Erken seçim şart mı abla?
Erken seçim nasıl, bak benim oğlum cezaevinde suçsuz oğlu içeri soktu. Şu anda ekonomi her şey berbat. Çünkü Tayyip haksız. Yapacak bir şey yok.
Şart mı? Sandık gelsin mi abla?
Gelsin.
Sence abla şart mı erken seçim? Sence abi?
Sandığı ne yapacağız? Ne yapacağız?
Abla diyor ki benim çocuğum hapiste haksız yere.
Haksız yere. Var yani şeyde gerçekten haksızlık var ama sadece onun için sandık gelmesin.
Ne için gelebilir abi mesela?
Ne için? Ne için gelsin? Şu an sandık bizim için zararlıdır ya.
Ama öbür türlü daha çok zarar abi.
Ülke için. Hayır. Hayır, şu an ülke için sandık gerek yok. Niye yok? Bak dünya savaşta.
Kim savaştı abi?
Dünya savaşta şu an. Biliyor musunuz?
Bak çocuk ne diyor? Senin girmeyeceğin ne meşhur diyor savaşa.
Efendim? Gireceğiz zaten. Evet.
Kim sokacak bizi savaşa abi?
Onun için efendim
Kim sokacak bizi savaşa?
kim sokacak? Amerika, İsrail.
Ama Amerika diyor ki dostum Trump diyor Erdoğan.
Hayır, hayır, hayır.
Dostum diyor.
Ya desin.
El ele sıkışıyor.
Ya bugün Cenevre'de görüşmeler yaptılar.
Ama Trump dedi ki bir numaralı arkadaşım dedi.
Hayır, hayır. Hayır, hayır. Şu an görüşme yaptılar. Bak gene söylüyorum. Ülke bizim ülkemiz. Bu topraklar bizim. Bak ekonomi bozuk mu? Bozuk.
Nasıl abi?
Bak bu topraklar bizim.
Bu
Bu bayrak bizim.
bayrak bizimse peki PKK liderine kurucu önder nasıl diyebiliyorsun abi?
Kardeşim. Abi sen o zaman sen yanlı bir yorum yapıyorsun. Kusura bakmayın.
Yanlı değil abi. Ne yanlı?
Şu an yanlı.
Vatan bizim de, hani bayrak bizim de.
Yok yok yok.
Bak bayrağa kurban olun abi.
Şu an yanlı bir şey yapıyorsunuz.
Bak bayrağa bak. O bayrak için canı.
Hiç gerek yok. O bayrak bizim canımız, ciğerimiz.
Can verim. Canın diğeriyse niye Öcalan'a sayın diyenlere savunuyorsun?
Evet. Kusura bakmayın ben size kes abi.
Kes, kes abi kes. Olmadı. Kes.
Abi ben iş bulamadım, AKP'li oldum, çok mutluyum abi. Şimdi iş sahibi oldum. Allah'a şükürler olsun Tayyip Erdoğan abi. Sağ ol.
Teşekkür ederim. Ne durumda ekonomi, ne durumda?
Ay onun orasını sorma hiç ekonomik ya.
Çoluk çocuğun geleceği ne olacak abla peki bu şartlar altında?
Hiçbir şey bana çocuğum üniversiteye geçecek ama yapamıyoruz. Her şey yüksek, her şey pahalı. Ne bileyim ben.
Neden abla bu pahalılık var? Sorumlusu kim?
Onun orası kimse bilmiyor. Herkes keyfi kimin çalışıyor zaten. Sen bir şeye 1 liraya alıyorsun, 10 liraya satıyorsun. Öbürü 2 liraya alıyor, 100 liraya satıyor. Doğru değil mi? Onu kimse bilmiyor zaten.
Ama Erdoğan dedi ki ekonominin sorumlusu benim, ben dedi.
Öyle bir şey yok, bilmiyorum.
Vallahi dedi abla.
Söyledim öyle bir şey.
Allah yemin ederim söyledi.
Erdoğan ne yapsın? Erdoğan hepimize için adam gecesini gündüze katmış. Koşuyor koşuyor ama dinleyen kimse yok.
Yapamıyorsa değişsin abla. Başkası gelsin.
Yok ya, ben Erdoğanlıyım.
Yok mu? Neresi?
Erdoğanlıyım.
Azerbaycanlı mıyız?
Hayır, Azerbaycanlı değilim ben.
Nasıl? Ses tonu böyle Azerbaycanlı.
Ben Türkmenim.
Ha, Türkmen.
Evet.
Teşekkür ederim. Vatandaşın gerçek gündeminde ne var?
Para var, ekonomi var, sıkıntı var, her şey var.
Ne durumda ekonomi, geçim ne durumda?
Zor.
Çoluk çocuğun geleceği ne olacak bu zorlukta?
Vallahi Allah biliyor, biz bilemeyiz. Çok kötüye gidiyoruz. Allah yardımcımız olsun.
Kim? Sorumlusu kim abla bu ekonominin?
Sen de biliyorsun, ben de biliyorum. İyi günler.
Teşekkür ederim abla. Bir şey soralım mı? Vatandaşın gerçek gündeminde ne var?
Vatandaşın gerçek gündemi hak, hukuk, ekonomi, eğitim.
Nasıl? Adalet ne durumda? Hak hukuk ne durumda?
Hak, hukuk, adalet belirli bir sınıfın elinde.
Peki abi bir ifadeyi istedi diye avukat tutuklanır mı?
Hukukun olmadığı yerde <laughs> herhalde tutuklanacak. Ve bugün mesela Silivri diye bir yer var. Orada bir AKP'li bulamazsın. Yok.
Neden abi? Onlar sütten çıkmış ak kaşık mı?
Maalesef hukuk onlardan taraf olduğu için.
Ak. Ama bu çark dönmez mi? Gün gelir devran döner, saf döner.
Dönecek, bir gün dönecek ama işte bu dönmesi için ezilen insanların uyanması gerekiyor. Maalesef Türkiye'deki işçi sınıfı, işçi sınıfın bilincini daha ermemiş, kaybetmiş yani. Adam şükür ediyor. Şükreden bir toplum yaratılan bir yerde hak, hukuk, adalet aranamaz ki. Ne yazık ki.
Erken seçim şart mı abi? Sandık gelmeli mi?
Erken seçim tabii gelmesi gerekiyor ama onun kararını verecek Devlet Bahçeli'dir. Ne yazık ki Türkiye'deki
Nasıl siyaseti bırakır mı Bahçeli? Yaş gitmiş.
ya Türkiye'de bırakmazlar kolay kolay. Türkiye'de yaşlı insanlar bu ülkenin kaderini belirliyor. Özellikle gençlerin geleceği yaşlı politikacının ellerinde. Ben yurt dışında yaşıyorum, burada yaşamıyorum.
Nasıl abi? Yurt dışında mı alım gücü kötü, Türkiye'de mi kötü?
Burada çok kötü.
Ama bazı Avrupa'dan gelen gurbetçiler diyor ki köpek maması yiyoruz Avrupa'da diyor.
Gerçekten çok pahalı.
Açız. Ekmek bulamıyoruz.
Köpek maması yiyen, tamam da köpek maması yiyorsa gelsin burada helal et yesin.
Kıskanıyoruz.
Niye orada yaşıyor?
Kurulu düzen varmış abi. O düzeni bozamıyormuş.
Giderken kurulu düzen de yoktu.
Açtı giderken.
Açtı tabii. Şimdi daireleri, her şeyleri almış. Gelir mi bu ülkeye? Çünkü yaşadığı yerde en azından bir hukuk var yani. Hakkını, hukukunu arayacak bir sistem, oturmuş bir sistem var. Sonra Birikimleriyle gelip burada daireleri alıyorlar zaten. Herhalde buradaki insanlara diyecek Avrupa çok kötü. Kıskançlık ya, istemiyorlar gelmesini. Bir de nankör insanlar o insanlar. Yediği ekmeğe tüküren bir toplum onlar.
Yediği kaba pisletiyor bu gurbetçiler.
Aynen aynen. Yo hikayedir. Nerede öyle bir şey ben duymadım, görmedim. Ben Almanya'da da yaşadım. Öyle bir şey yok. Yani bilmem köpek maması yiyorlar. O zaman köpek muamelesi görüyorsa gelsin burada insan muamelesi görsün. Burada hiç insan muamelesi görmüyor insanlar ya. Alım gücü yok.
Kurulu düzen çok önemliymiş abi.
Ne kurulu düzen?
Euro ile kuruluyormuş o düzen.
Tamam da orada kurulu.
Alt tabanı adalet, üst tabanı euro.
Tamam da o kurulu düzenleri de orada yok ki onlar. Sosyal yaşamları sıfır.
Yok.
Yok. Adamlar bir oturup da bir yerde kahve içme veyahut da bir tiyatroya gitme falan düşünceleri yok onlar. Onlar paracıklar, eurolar bankaya gitsin. Ondan sonra geliyorlar buraya beyaz gömlekle havaya atıyorlar işte Almanca diye. İsmi Almanca ya. Bir kere Almanca kelimesi de çirkin bir şey. Almanca bir sınıf ayrımıdır bence yani. Bu ülkenin insanı buradaki insanları görmesi gerekiyor ki ya. Yazık ya, burada bir işçi asgari ücretle nasıl yaşayacak ya?
Emekli 14 bin lirayla nasıl yaşayacak abi? Bir de 20 bine kira verirse.
Ya benim oturduğum binada 1+1'e 22-21 bin kiraya verdiler geçen hafta. 1+1'e düşünebiliyor musun? Bu insan nasıl yaşayacak? Buradaki mesela asgari boyu emekliler de tam yani bidon kafalı, affedersin yani, özür dilerim. Adamlar diyor ki şükrediyorlar, bilmem bugünlere de şükür. Ya ne şükrü? Kuru ekmek yemekle, bilmem köyden gelen tarhana çorbası içmekle şükür olmaz. Şükür kim edecek biliyor musun? Fransa'da, Lyon'da gidip de istakoz yiyen insanlar şükür etsin. Öyle değil mi?
Şükür normalde zengine farz.
Ya onlara farzdır tabii. Cebinde parası yok, adam diyor şükrediyorum. Yani soğan ekmek yerim bilmem reisi şey etmem, yedirmem ya.
Yedirmem diyor.
Reis hayatını yaşıyor, onlar da orada sürünüyorlar. Artık söyleyecek bir lafım yok. Başka bir şey var mı?
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol. Geçim ekonomi.
Çok güzel, süper.
Çok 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 kötü.
Şahane.
Memnunuz, çok memnunuz.
Neden memnunuz?
Devam.
Emekli maaşından mı memnunuz?
Ekonomiden tabii canım, her şeyden, her şeyden çok memnunuz.
Kirazın 600 TL olmasından mı?
Yani bol bol yiyoruz.
Yani bravo.
Siz onun tersini.
Kirazın tanesi 10 TL'ye geliyor abla.
Evet.
Ya <laughs>
Siz ne diyorsunuz?
Ne diyeyim abla?
Ucuzluk.
süper.
Ne kadar ucuz her şey. Refah içinde yaşıyoruz.
Hükümetin ne dediği önemli. O hükümet de diyor ki şahlanıyoruz diyor.
Rahat yaşıyorsunuz.
Aynen öyle.
Kötü günleri geride bıraktık diyor, evet.
Aynen öyle. Şahlanıyoruz. Doğru.
Nereye doğru şahlanıyoruz abla?
Bir gün artık oradan düşeceğiz. Her şey bitecek.
Ne zaman bitecek bu?
Yakındır. Yakın. Yakın.
Yakın mı abla?
Çok yakın. Sağ ol.
Erken seçim şart mı?
Bence de evet. Evet.
Teşekkür ederim abla.
Seçim olsa ne olacak bundan?
Abla ekonomiyi soracağım. Geçim ne durumda? Ekonomi ne durumda?
Ekonomi mi? Ekonomi berbat, berbat.
Neden abla berbat bu cennet vatanda?
Nasıl cennet? Cennet dedi ki cehenneme geldik resmen. Cehennemde yaşıyoruz.
Coğrafi olarak cennetiz.
Hayır, coğrafi olarak tamam cennet ama hem insancıl yönden, hem maddi yönden, hem kiralardan, bir de her şeyden şu an sıfırız. Hani ilerliyoruz, Avrupa'ya katılıyoruz ama Avrupa ülkesine katılmıyoruz.
Çoluk çocuğun geleceği ne olacak peki bu şartlarda?
Berbat. Göremiyorum.
Nasıl ablam? Sandık gelmeli mi peki?
Sandık da gelmeli. Bu şeyler ekonomikte kalkması lazım. Yani insanlarımız çok aşırı. Hani yok diyoruz. Biz de biraz kendimiz şeylik yapıyoruz ama gerçi bu şeye bakarsan ekonomik sıfır. Çünkü battık gidiyoruz.
Teşekkür ederim çok sağ ol.
Kiraları da mesela yüzde tefe tüfeğe göre diyorlar ki hiçbir ev sahibi uygulamıyor yüz tefe tüfeği. Mesela tefe tüfe %48 şu an ama ev sahibine sorsam benim malım diyor. Allah'a bıraktık biz.
Şüphesiz. Teşekkür ederim çok. Ekonomiyi soracağım. Ne durumda emekli? Kral gibi geçiniyor mu?
Hem de nasıl ya? Bir eli yağda bir eli balda.
Oh. Maşallah. Manda yoğurdu, kestane balı, Medine hurması.
Of, hepsi var, hepsi. Hepsi var.
Maşallah maşallah.
A'dan Z'ye ne ararsan var. Hatta bakın bizden tasarruf olmaz. Tasarruf kamuda olacak. Bir ülkede açlık bittiğinde kıyamet kopmaz. Adalet bittiğinde kıyamet kopar. Bu kadar basit. Ne diyor Peygamberimiz? Bir günlük adalet 70 yıllık ibadetten daha hayırlıdır. Bu kadar basit.
Teşekkür ederim abi, geçimi sorayım.
Ya o ekonominin anasının avradını sikersin. Dünya mı kaldı ekonomi? Millet açıktan ölüyor, sen ekonomi bak.
Neden abi bu haldeyiz?
He?
Neden abi bu haldeyiz peki?
Baştakine sor. Baştaki.
Ama iyi diyor.
Ama başka he?
İyi diyor. Mehmet Şimşek iyi diyor.
E tabi. Mehmet Şimşek tabi bütün Türkiye onların elindedir. Ne iyi olmasın?
Ha.
Neyle ilgili?
Ekonomi.
Hiç oraya girmeyin. Bak orası o kadar berbat ki hiç girmeyin valla.
Neden berbat peki? Çoluk çocuğun geleceği ne olacak hatta böyle sorayım.
Valla bizim çocuklarımız artık İslam inancı hiç kalmadı çocuklarımızın. Çünkü niye? Ben çok karşıyım din İslam'ın hükümete karışmasına. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk ne derdi hep? İslam farklıdır, şey farklıdır, hükümet farklıdır. Hep karıştırdılar bunları birbirine. İç içe karıştı hepsi. Çocuklarımız da artık din inancı kalmadı. Ateist oldular, bilmem deist oldular, bilmem ne oldular, hümanist oldular. Hepsi farklı farklı şey oldular yani. Kimse İslam'ı düşünmüyor artık. Allah'a inanıyoruz ama başka varlığa inanmıyoruz diyorlar artık. Geçim zor, okuyamıyorlar. Ya bir çocuğum bir LGS şeye girdi. Tamam. Benim çocuğum bir üniversite sınavına girdi mesela. Durumu olmayan insan için 450 lira bir yatırdı, 450 lira da bir yatırdı. 900 lira sadece harcını verdi onun.
Okulda yani çok zor. Durumlar çok vahim.
Erken seçim şart mı?
Şart. Şöyle şart, ben şuna inanırım. Bir hükümet en fazla 5 yıl kalabilir. 5 yıl bir hükümet kalacak, 5 yıl sonra o hükümet değişecek arkadaşım. Çalıyorsa da 5 yılda çalsın, gelen 5 yıl sonra o da çalsın. Yani zaten almayan yok.
Kaldırmasak daha iyi olmaz mı?
Zaten almayan yok. Milletini koymayan yok, akrabasını koymayan yok. 5 yıl biri koysun, 5 yılda biri koysun. Ama bu 5 yılda bir ben değişmesi taraftarıyım. Bir vatandaş olarak bence değişmesi gerekiyor.
Teşekkür. Abla vatandaşın gerçek gündeminde ne var?
Vatandaşın gerçek gündeminde özellikle Gazze olayları, Amerika'nın nasıl desem birazcık ikiyüzlü davranmaları, Tayyip Erdoğan'ın yapmak istediği işte bizim ülkemizde gelişmeye yatkın, örnek veriyorum milli savunma ile alakalı mesela işte İHA'dır, SİHA'dır, bunların daha gelişmesi. Mesela Erbakan zamanında D8 projesi vardı. Bana göre bu D8 projesini D7 ya da D8 yanlış söylemiş oldum.
8 8.
D8 doğru söylüyorumdur.
Evet doğru.
Bu D8 projesini şu an hayata geçirmeye çalıştığını düşünüyorum.
Kimin çalıştığını?
Erdoğan'ın.
Ne bakımdan çalışıyor?
Ya bunu mesela Müslüman ülkelerle birlik olup hani bir nevi Gazze'yi kurtarma.
Yok abla, Yahudilerle beraber. Mesela Yahudi üstüne ödül madalyasını alan bir insan, bir de Malatya Kürecik'ten İsrail'i koruyoruz biz.
Ay, yo
Bırak İncirlik üstünden Amerikalar fırı fırı uçaklar kalkıyor. Olur mu abla?
ya ben şu an Erdoğan.
Senin yanlışın var abla, kurban olayım, yemin ederim. Malatya Kürecik'ten İsrail'i koruyoruz biz. Hava savunmasını biz koruyoruz, tamam mı? Kalkan var. Radar hattımız var, tamam mı abla?
Hı
Araştır inşallah Allah'ın izniyle.
hı hı.
Mesela İran bir füze attığı zaman radar savunmamız hemen haber veriyor İsrail'e ve havada vuruluyor o füze.
Hı hı.
Anladın mı abla?
Anladım. Ben teşekkür ederim.
Abi emekli ne durumda, geçinebiliyor mu, emekliyor mu?
Halimize şükür ediyoruz. İyidir abi. Daha bundan iyisi olmaz abi.
Olmaz diyorsun. Bu çok iyi mi abi?
İyi, iyi, çok iyi.
Peki hiç zam vermeseler olur mu? 2-3 yıl boyunca emeklilerimize zam vermesinler. Hükümete çalışsa emekli.
Memleket için yararlıysa yapılır. Niye yapılmaz?
Tabii ki memleket için değil abi.
Fedakarlık yapılır.
AK Partili yöneticiler için yararlı.
Hayır, hayır. Memleket için.
Memleket için ne yararlı oldu abi şu saate kadar? Hangi yararlarını gördün memleket için bu hükümetin?
Sen bir şey görmedin mi?
Bir tane göremedim abi. Bir tane bile.
Aa, Allah sana görmen nasip etsin ya.
Bir tane.
Görmen nasip etsin sana.
Allah göstermez. Hükümet gösterecek bana.
Allah sana da göstermen nasip etsin.
Allah bana göstermez abi. Hükümet gösterir. Allah niye göstersin bana?
Sen görmüyorsun ama.
Allah Kur'an-ı Kerim'de bana bildirmiş, ben de akıl vermiş. Ben akılıma göre hareket çiziyorum.
Sen olanları görmüyorsun.
Allah bana nasıl göstersin?
Ne diyeyim ben sana?
Subhanallah, tövbe tövbe Rabbim sen büyüksün Rabbim. Sana sığınırım. Allah niye göstersin abi?
Hadi kolay.
Allah mı biliyor? Allah mı yaptı bunları?
Allah yapmadı, hükümet yaptı.
Ne yaptı hükümet ya?
Ne yaptı işte, ben onu soruyorum. Sen de ne güzel soruyorsun.
Yaptıklarını görmüyorsa ben ne diyeyim sana?
Tamam, bir tane söyle, bir tane de ki kardeşim bunu yaptı.
Sayamam ben, yaptıklarını sayamam.
Tam bir tane, sadece bir tane ülkenin faydasına.
Sen 70'li yılları yaşamadın, 80'li yılları yaşamadın.
Ne vardı 70'li yıllarda abi?
Senin yaşın çok eksikler vardı.
Ne vardı mesela? Petkim bizim miydi? Tüpraş bizim miydi? İşte şeker pancar fabrikamız, palet fabrikamız var mıydı o zaman? Söyle abi, bilsin gençler görsün.
O ya onda haklısın. Onlar hep satıldı, yanlış yapıldı. Onunla biz karşıyız.
Peki o zamanlar bebekler özel hastanelerde öldürülüyor muydu? Onu da söyle abi. Ya da PKK başında kurucu önder deniliyor muydu o zamanlar? Ecevit ya da Erbakan hocamız diyor muydu hiç böyle bir şey? Allah rahmet eylesin. İkisinden de.
Sen yanlış yorum yapıyorsun. Hadi kolay gelsin.
Niye yanlış abi? Doğru bu, kurban olayım. Allah bunu biliyor işte.
Yok yok.
Bak Rabbim bunu söylettirdi bana. Allah söylettirdi. Hatta Süleyman Soylu demişti ki bize her şeyi Allah yaptırıyor.